Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Cezayir, Türkiye'den 6 adet Aksungur SİHA alıyor. BAE'nin Türkiye'den 20 adet Bayraktar SİHA almasının ardından bir Arap ülkesi daha Türkiye'den SİHA alıyor. Cezayir, 6 adet Aksungur SİHA alımı için TUSAŞ ile anlaşma imzaladı. Cezayir merkezli Mena Defense sitesinde yer alan özel habere göre, uzun süredir müzakereleri süren anlaşma imzalandı. TUSAŞ yetkilileri Afrika'daki 3 ülkeden ikisinin Aksungur, birinin ise Anka ile ilgilendiğini açıklamıştı. Tunus'un 3 Anka SİHA'sı teslim edilmişti. İki araç daha almak için müracaat da yapmışlardı. Sözleşmeyi yaptık ya da yapacağız. Afrika'da 3 ülkeyle daha görüşüyoruz, anlaşmaya çok yakınız. Sözleşmeyi yaptık ya da yapacağız. Afrika'da 3 ülkeyle daha görüşüyoruz, anlaşmaya çok yakınız. Aksungur İHA'nın teknik özellikleri. Yüksek faydalı yük kapasiteli İHA kesintisiz çok rollü istihbarat, gözetleme, keşif ve taarruz görevleri için Anka Aksungur İHA sistemi, gündüz gece istihbarat, gözetleme, keşif ve taarruz görevlerini EO, IR, SAR ve SIGINT faydalı yükleri ve çeşitli havadan yere silahlarla icra eden orta irtifa uzun havada kalışlı bir insansız hava aracı sistemidir. Aksungur 25.000 ft kadar uzun süreli operasyonlara imkan veren 2 adet çift turboşarmlı dizel motoruna sahiptir. Kanat açıklığı 24 metre. Yatay uzunluk 11.6 metre, havada kalış süresi 50 saat, faydalı yük kapasitesi 750 kilogramlık, menzili 250 km, motor 270 HP, maksimum irtifa 40.000 fit, azami kalkış ağırlığı MTOV 3300 kilogram, motor tipi PD 170 çift turbo dizel taarruz, deniz karakol görevi 750 kilogram harici yük ile 25 ft 12 saat. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.